Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bu videomda da sizlere örmüş olduğum bot patiklerimi tanıtacağım. Şu tarafı tığla, bunlar da şişle ördüğüm bot patiklerim arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de örersiniz. Bunların hepsinin videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Yapmak isteyenler kanalımdan bakıp yapabilir. Bunlar sakallı ipten çok kullanışlı oluyor. Çok sıcak tutuyor ayakları. Şundan başlayayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu kız çocukları için yaptım. Bunlar göz, ağız, burun. Torunlarım var benim. Onlara ördüm bunlardan arkadaşlar. Çok sevindiler. Yumuşacık. Çok şık oluyorlar. Çok kullanışlı oluyorlar. Bu da yine sim var içinde. Sakallı ipten. Ayağıma bir giydireyim manken ayağıma. Ayakta görün. Böyle oluyor hanımlar. Çok şık, çok kullanışlı. Şimdi şunu tanıtayım size. Bu 38-39 numaraları olur arkadaşlar. Bu esniyor biraz. Açılıyor bu haroşa örgüler. İplerle de değişebiliyor. Bunu buradan başladık arkadaşlar. 30 ya da 36 ilmekten başlıyoruz. Burayı örüp sonra topuk yapıyoruz. Sonra tabana geçiyoruz. Tekrar üzerine örüyoruz. Çok şık bir model oluyor.
Bu gösterdiklerim şişleydi arkadaşlar. Şimdi tığla ördüklerime geçiyorum. Bunlar da çok şık. Bunun modeli olsun, rengi olsun çok birbirine yakıştı arkadaşlar. Bu da 37-38 numara ayaklar için. Kanalımda hepsinin videosu var arkadaşlar. Bir de böyle modelim var. Bu da çok şık oldu. Şimdi pembeyle griye geçelim. Pembeyle gri birbirine çok güzel yakışıyor hanımlar. Bu da çok güzel bir model oldu. Bunların çoğunu ben kendim tasarlıyorum hanımlar. Sırada beyaz patiğim var. Bu da yine çok şık. Beyaz rengi sevenler için harika bir model oldu. Bunu da yine kendim tasarladım arkadaşlar. Burasına hep lastik yapıyoruz. Dedim değişik bir şey olsun. Buradan modeli yukarı devam ettim. Beyaza da çok yakıştı. Çok güzel bir model oldu. Diğer bir patiğimi tanıtıyorum size şimdi.
Bu model de çok güzel ama arkadaşlar bunu biraz ince iple yaparsanız daha kibar durur. Benim iplerim biraz kalın geldi. Yine de güzel oldu ama biraz ince iple olsa daha şık, daha kullanışlı olabilir diye düşünüyorum. Diğer patiklerime devam ediyorum arkadaşlar. Bu da yine 37-38 numara ayaklar için. Bu patiğin örmesi çok kolay arkadaşlar. 48 ilmekten başladım ben bunu. 40 sıra ördükten sonra haroşa iki tarafından dikiyoruz. Bir topuk tarafından bir buradan. Ben 42 sıra ördüm. Biraz büyük olsun diye. Normal bir patik oldu. Artık elinizin sıkılığına, ipinizin kalınlığına göre de bunu ayarlayabilirsiniz. Diğer modelime geçeyim. Bu modeli de yine kendim tasarladım arkadaşlar. Ayakta çok şık duruyor. Çok güzel bir model. Bu modellerim şişle örülen modellerim arkadaşlar. Şimdi öbür modelime geçeyim. Bu da çok beğenildi, çok izlendi kanalımda. Çok şık oldu. Bunu da kendim tasarladım. Diğer patiğimi giydireyim ayağıma. Bunu da kendim tasarladım hanımlar. Bu simli ipler çok güzel patik oluyor. Yorumlarda soruyorlar takipçilerim. Bu simli ipin markası Rosa. Rosa markalar biraz kalın, şişle örmeye çok iyi geliyor. Ayaz markalar, sarmaşık markalar biraz daha ince. Bu Rosa markalar, eğer örmek isterseniz marka olarak Rosa markayı alın. Çok güzel şişle patikler oluyor.
Devam ediyorum hanımlar. Bu patiklerim de çok tutuldu, çok izlendi kanalımda. Çok şık duruyorlar. Renkler de harika. Bu boncukları üzerine iple dikiyorum arkadaşlar. Ya da bunları ördüm ama bazılarını eğer ipinize boncuk geçmiyorsa iğneyle de bunları dikebiliyorsunuz üzerine. Çok güzel bir model. Çok da çabuk örülüyor. O kadar da bir kolay ki yapımı da. Diğer modelime geçeyim. Bu patiğim de çok tutuldu. Çok istenen bir patik oldu kanalımda yine. Bunları deliksiz artırma yapıyorum hanımlar ben. Daha şık duruyor ayakta. Bir diğer modelime geçiyorum. Alttan tabanlı. Bunların hepsi 37-38 numara ayaklar için. Diğer modelim de böyle. Bu da çok şık hanımlar. Bu da harika bir model. Bir diğerini giydireyim ben bu arada. Bir diğer modelim de böyle. Bu delikli artırmalı. Şuradan bir de şuradan artırma yapmışım. Model çok güzel, değişik bir model. Boncuk dizmişim gibi bir görünüş veriyor buralara. Bu da çok kolay yine. Bir günde bir çift örebilirsiniz. Bir diğer modelime geçeyim. Bu da çok harika, renkler olsun, model olsun. Çok şık, ayakta çok güzel duruyor. Çok kolay da örmesi var arkadaşlar.
Bunu da yine 48 ilmekten ya da unuttum kaç ilmek olduğunu, bayağı oluyor bunu öreli ben. Kanalımda mevcut videosu. Başlıyoruz. Uzuncana örüp bir uç kısmından bir de topuk kısmından dikiyoruz. Çok kolay, patik bilmeyenler bile örebilir. O kadar kolay yani. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.